Bir kusma videosu. Ne kadar iğrenç olsa da insanların güldüğü ve midesinin bulandığı ilginç bir akım. İğrenç videoların altına koyulan bu adam aslında kim, neden kusuyor, ne görüp de kusuyor? Hepsi bu videoda. İyi seyirler. İlk öncelikle videonun orijinal halini aramaya başladım. Fakat bir şey bulamadım. En eski gönderilere kadar geldim. İki sene önceki bir video ile karşılaştım. Kanalın ismi B G Y Arşiv'di. Videonun içine girdiğimde ise telefon ile çekilmiş bir ekran kaydı videosu olduğunun farkına vardım. Bu bir video değildi, canlı yayındı. Yorumlarda adamın ismini ararken B G Y Arşiv'in Sinan Öztürk yazdığını gördüm. Şimdi araştırma vakti. İlk öncelikle Google'a girdim ve Sinan Öztürk yazdım. Herhangi bir şey çıkmamıştı. Görsellerde çok yoğun bir arama sonucu buradaki fotoğrafı buldum. Dur bir saniye, bu kusan abimize ne kadar da benziyor değil mi? Evet, bu kusan adamın küçüklük haliydi. Resimdeki siteye gittiğimde ise Kıbrıs'ta ODTÜ varmış adında bir röportaj gördüm. Öncelikle ODTÜ ne demek bilmeyenler için ODTÜ, Orta Doğu Teknik Üniversitesi anlamına gelmekte. Röportajı okudum fakat içinde bilgi olan herhangi bir şey bulamadım. En aşağıya indiğimde ise bu röportajın yazarının Gmail'ini gördüm. Hemen iki üç tane mail attım fakat hiçbir geri dönüş alamadım. Bu kısımda elim kilitlenmişti. Videoya geri döndüm ve yorumları okumaya devam ettim. Yorumlarda bu adam ne görüyor da kusuyor sorusunu gördüm. Yanıt veren kişiler ise bunun bir Facebook yayını olduğunu ve viski ile köfteyi beraber yediği için kustuğunu öğrendim. Aslında adam hiçbir şey izlemiyordu. Sadece midesi bozulmuştu. Peki bunu neden yapıyordu? Araştırmalara devam ettiğimde B G Y sayfasının aslında büyük bir sayfa olduğunu öğrendim. İnsanlar B G Y sayfasının çıkarmış olduğu meydan okumaları yapıyordu. Sinan abimiz ise bunlardan bir tanesiydi. Neredeyse beş altı tane Facebook grubu vardı. Fakat Sinan Öztürk ile ilgili hiçbir şey yoktu. Facebook arama kısımlarına bol bol Sinan Öztürk yazdım ve ona benzeyen herkese D M'den siz bu adam mısınız dedim. Fakat bu olumlu olmadı. Artık elimde hiçbir şey kalmamıştı. Instagram, YouTube, TikTok gibi yerlerde aradım fakat herhangi bir şey bulamadım.
Fakat Twitter adındaki uygulamaya Sinan Öztürk yazınca aşağılara doğru bolca indiğimde resmen adama benzeyen bir profil buldum. Fakat bu oydu. Hesabını iki bin yirmi üçün Kasım ayında oluşturulmuş bir hesaptı ve hiçbir bağlantı yoktu. Tekrar aynı videoya geri döndüm. Bu sefer B G Y Instagram hesabına yazdım. Fakat geri dönüş sağlamadı. Son bir çarem kalmıştı. B G Y'nin en eski Facebook grubunu aramaya başladım. Ve karşıma Eski B G Y adında bir grup çıkmıştı. iki bin on altı yılında kurulmuş bir gruptu. Fakat grup artık aktif bir halde değildi. Gruba girmek için izin talebi gönderdim fakat içerideki yöneticiler bu grubu artık kullanmıyordu. Sonuç olarak Sinan Öztürk bu grubun içerisinde kaybolmuş ve unutulmuş bir hesap halinde durmakta. Keşke daha fazla ilerleyebilseydim. Fakat buraya kadar gelebildim. Daha fazla hiçbir iz yoktu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.